Son ağaç kesildiğinde, son nehir kuruduğunda, son balık öldüğünde, insanoğlu paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak. Yıl iki bin otuz. Kıyametten sonra dünya. Dünyada sekiz milyara çıkan insan nüfusu, kullandıkları fosil enerji yüzünden dünyamız yoğun bakımda. Dünyanın tamamen yok olmaması için suni hastalıklarla insanlığın enerji kullanımı düşürülmek istendi. İnsan faaliyeti yavaşlatılamayınca iki bin yirmi üçte nükleer kıyamet savaşı çıktı. Savaş bir milyar insanı öldürdü. Son kalanlar yedi yıl içinde açlıktan ve hastalıktan canlı türlerinin yüzde doksan dokuzuyla birlikte yok oldu. Yıl iki bin yirmi iki. Kıyametten sekiz yıl önce dünya. Sizce dünyaya neler oluyor? İnsanoğlunun binlerce yıldır uyum içinde yaşadığı doğaya ve kendi türüne ihaneti karşılığında ödeyeceği faturanın yalnızca bir kısmı bu. Biz kendi yuvamızda, kendi çocuklarımızın geleceğine kastettik. Onları meyve ağaçlarıyla dolu bahçeler yerine nefes almakta güçlük çekecekleri bir dünyaya mahkum ettik. Sadece biraz daha yiyebilmek, biraz daha fazla eğlenebilmek için toprağımıza çöp ağaçlar dikip denizlerimizi zehre boğduk. Kirli ayaklarımızla bu dünyadan öylesine yürüyüp geçerken bıraktığımız karbon, doğanın kalbinde bir delik açtı. Ve şimdi o delik bizi yutmaya hazırlanıyor. Eşitliğin adalet olmadığı bu senaryoda, dünyayı en çok kirleten sanayi cenneti ülkelerinin başkanları da, bu bataklıkta parmağı olmayan üçüncü dünya ülkelerinin yoksul çocukları da aynı zehri solumak zorunda kalıyor. Oksijenin olmadığı bir dünyada bu açgözlülüğün bir kazananı olmayacak. Ve gözden kaçırdığımız bir gerçek var. Doğanın öfkesi bizim aklımızın aldığından daha güçlü. Bunun adı küresel kıyamet. Dünya çok hızlı ısınıyor. Ormanlarımız milyonlarca canlıyla birlikte yanıyor. Hasadımız tarlalarda kavruluyor. Kasırgalar her yıl binlerce kişinin ölümüne sebep oluyor. Orantısız yağışlar ve seller milyonlarca insanı evlerinden ediyor.
İsimlerini birbirine karıştırdığımız onlarca salgın hastalığa her gün bir yenisi daha ekleniyor. Penceremizden giren hava artık temiz değil, zehir soluyoruz. Karbon emici ekosistemlere verdiğimiz zarar, onları dünyanın akciğerleri olmaktan çıkarıp bizzat karbondioksitin kaynağı haline getirdi. Kullandığımız fosil enerji kaynakları yüzünden kıyamet hızla yaklaşıyor. Ve biz hala neden enerji fiyatlarının bu kadar yükseldiğini anlamak istemiyoruz. İnsanlığın güvenliği tehdit altında. Küresel nüfusun yarısından fazlası felaketler karşısında tamamen savunmasız. Dünyaya ne mi oldu? İnsanoğlu bu kürenin ayarlarını bozdu. Yeryüzü sıcaklığı bir virgül iki derece artarak yüz bin yıldır görülmeyen sıcaklık değerlerine ulaştı. Bu artış durdurulmazsa iki bin otuzda artık yaşanacak bir dünya olmayacak. bin yedi yüz ellilerdeki sanayileşme devriminden sonra atmosferde karbondioksit seviyesi yıllar içinde artarak doğanın tolere edemeyeceği seviyelere yükseldi. Kapitalizmin tuzağına düşen insanoğlu, tüketim çılgınlığıyla karbon emisyonunu son iki milyon yılın en yüksek seviyesine taşıdı. Son yirmi yılda iklim değişikliğinin sebep olduğu afetler, önceki yirmi yılı ikiye katlayarak dört milyardan fazla insanın hayatını etkiledi. iki bin yirmi bir yılında dünyanın dört bir yanında milyonlarca hektar alan yandı. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında yanan ormanlık alan, son dokuz yılda çıkan yangınların yok ettiği alanın tamamından daha fazla ve bir önceki yılda yanan alanınsa yaklaşık altı katı. Bu alan yüz yetmiş sekiz bin hektar, yani iki yüz elli bin futbol sahası. Bu sayılar ne anlama geliyor? Dünyanın en soğuk ülkesi Sibirya'yı bile yakan, Akdeniz'de gökyüzünü simsiyah eden alevler, artık çok kısa sürede durdurulamayan, haftalar hatta aylar süren dev yangınlara dönüşüyor. Yok olan ozon tabakası, atmosferden ultraviyole ışınlarının dünyaya ulaşmasına sebep oluyor. Bu da dünyada radyasyon yüzünden artan sıcaklık, azalan nem ve sıcaklığını artıran şiddetli hava dalgaları, yangın felaketi için kusursuz bir ortam yaratıyor. Yüzey sıcaklığının artmasından yalnızca ormanlar değil, denizler de nasibini alıyor. Okyanuslar son on bir bin yılın en yüksek sıcaklık artışına ulaştı. Bu artış nedeniyle şiddetini artıran kasırgalar her yıl binlerce insanın ölümüne ve milyonlarca insanın evini kaybetmesine yol açıyor.
Denizdeki sıcaklık artışının bir diğer sonucuysa müsilaj. Isınan suda çözülen karbondioksit miktarı arttı ve siyona bakterilerinin patlamasına sebep oldu. Suda çözülen karbon miktarı arttıkça müsilaj da artacak, denizlerimiz bataklığa dönecek. Rengarenk mercanlar ve su altındaki diğer canlılar yavaş yavaş ölüyor. Milyonlarca yıl önce Antarktika'da kıtaların ayrılmasına sebep olan buzullar eriyor. Dünya çekirdeğindeki baskı azalıyor. Kıtaların ayrılmasına sebep olan yük düşüyor ve artık kıtalar geri birleşme hareketi gösterecek. Dünya kabuğundaki çatlaklar geri kapanacak, devasa depremler olacak. İnsanoğlunun bu kıyametten kurtulma şansı yok. Yalnızca kutuplardaki yaşamın devamı için değil, gelecekte tüm dünyayı bekleyen şiddetli depremlerin ve kıta hareketliliğinin önüne geçmek için de buzullarımızı korumak zorundayız. Ve en kötüsü, bu henüz buzdağının görünen kısmı. Şimdi görünmeyen kısımları görmeye derinlere inelim.
Rayların üzerine uzandığınızı ve bir trenin hızla size doğru geldiğini hayal ediniz. Siz rayları terk etmedikçe trenin size çarpmama ihtimali neyse karbon emisyonunu azaltmak için gerekli önlemleri almadıkça on yıl içinde sizi bekleyen felaketlerden kurtulma ihtimaliniz de işte o kadar. Eğer devam eden sıcaklık artışına bir buçuk derecede dur diyen olmaz ise bu seviye hızla iki dereceyi bulacak ve iklim krizinin etkilerinden kurtulabileceğimiz son eşiği de aşmış olacağız. Doğayla uyum içinde değil de ona karşı attığımız her adım silahı kendimize doğrulttuğumuz bir intihara dönüşecek. iki dereceyi aştığında artık geri dönüş biletimizi çoktan yakmış olacağız ve bu krizden sağ çıkma şansımızı tümüyle kaybedeceğiz. İklim değişikliğine dair en kapsamlı araştırmaları yapan Uluslararası İklim Değişikliği Paneli yayınladığı iki yüz otuz dört bilim insanı ve yüz doksan beş hükümet tarafından onaylanan altıncı değerlendirme raporunda iklim krizinden insan kaynaklı faaliyetleri ve fosil yakıtları sorumlu tutmaktadır. Rapora göre çoğu ülkenin imzaladığı devletler seviyesinde iklim değişikliğinin etkilerini azaltmaya yönelik adımlar atılmasını hedefleyen Paris Antlaşması'na harfiyen uyulsa ve emisyon azaltımında en iddialı önlemler alınsa dahi iki bin otuzlu yıllarda bir buçuk derece eşiği aşılmaktadır.
Şu an dünyada tükettiğimiz enerjinin yüzde seksenini yenilenmesi mümkün olmayan kömür, petrol ve gaz olarak tükettiğimiz fosil yakıtlar oluşturuyor.
Havaya, suya, toprağa zehir olarak karışan ve küresel iklim değişikliğinin en önemli nedeni olan fosil yakıtlar, gezegenimizi yaşanmaz hale getiren karbon emisyonunun yüzde seksen dokuzundan sorumlu. Türkiye, bu emisyonda dünyanın en büyük on beşinci kirleticisi. İklim zirvelerine katılan dünya liderleri ve temsilciler, karbon emisyonunun azaltılmasına dair vaatlerini yerine getirmekten çok uzakta. Çoğu hükümet ve sermaye sahipleri gezegenimizin geleceğine dair alınan kararları yalnızca uyguluyormuş gibi yapıyor. İklim zirvelerinde düşük karbon projelerine dev yatırımlar yapmayı vaat eden pek çok ülke var. Ancak petrol şirketleri faaliyetlerini azaltmak yönünde bir adım atmıyor. Gerçek şu ki, geleceğimiz rant için dünyayı zehirlemeye devam eden petrol zenginlerinin iki dudağı arasında. Eğer gezegenimizdeki ısınmayı bir buçuk dereceye sabitlemek ve geri dönülmez eşiği aşmak istemiyorsak, acilen fosil yakıtlardan kurtulmalıyız. Bu hızla fosil enerji kullanmaya devam edersek, iki bin otuz yılında dünya bir virgül dokuz derece ısınmış olacak. Dünyadaki yaşamın yok olması için bir virgül altı dereceye ulaşmamız yeterli. Hepimiz artık bir seçim yapmak zorundayız. Yaşam mı yoksa yok olmak mı? Farz edelim ki fosil yakıtları kullanmaktan vazgeçtik. Yerine koyabileceğimiz enerji kaynaklarını, yani petrolü ve gazı doğaya zarar vermeden elde etmek mümkün mü? Peki düşüncesizce savurduğumuz atıkların tüm canlı türlerinin yaşam alanında yarattığı tahribatı durdurmak, bu atıklardan kurtulmak, yaşadığımız gezegeni gelecek nesillere bulduğumuz gibi temiz bırakmak. Şimdi arkanıza yaslanın. Kulağa imkansız gibi gelen bu mucizevi kurtuluşun nasıl mümkün olduğuna şahit olmak üzeresiniz. Sizi sadece dünyanın üzerindeki karbonu kullanarak hidrokarbon yakıtlar üreten, üretim sürecinde atmosfere hiçbir zarar vermeyen ve hatta oksijen açığa çıkartan benzersiz bir teknolojiyle tanıştırıyoruz. Yaklaşık yirmi yıllık bir araştırma geliştirme süreciyle son halini alan bu buluş, bizi yakıt elde etmek için yer altındaki binlerce yıllık fosil yakıtları yeryüzüne çıkartma zahmetinden kurtarıyor. Şehir çöplükleri, orman atıkları, gıda atıkları, plastik atıklar, insan ve hayvan dışkısı, kağıt ve ahşap atıklar. Yapısında karbon olan ve çevreyi tehdit eden, aklınıza gelebilecek tüm atıklar bu teknolojiyle yeşil enerjiye dönüşüyor.
İşleme sürecinde karbon ihtiva eden her çeşit girdi, sıfıra yakın kayıp ve yüzde doksan beşin üzerinde verimlilikle sıvı veya gaz fazındaki hidrokarbon yakıtlara dönüşüyor. Süreç sonunda elde edilen sıvı ve gaz hidrokarbon yakıtların yakıldıklarında meydana getirdikleri emisyon değerleri fosil yakıtlara kıyasla oldukça düşük ve dünya için tehlike arz etmiyor. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani bu teknolojinin yaygın kullanımıyla yer altında olan karbon yer altında kalıyor. Enerji kıtlığı tarih oluyor. Zehirli metan kaynağı dev çöplükler yeşil alanlara dönüşüyor. Deniz canlılarının midelerine dolan plastikler ortadan kalkıyor. Bu teknolojide atıkların enerjiye dönüşüm süreci, dünya üzerinde mevcut yenilenebilir enerji üreten teknolojilerin hiçbirinin ulaşamadığı hızla ve yüksek verimlilikte gerçekleşmektedir. En önemlisi ise alternatif yöntemlerde mevcut olan baca yapısı ve yanmış gazların atmosfere salınımı bu teknolojide kesinlikle söz konusu değildir. Söz konusu teknoloji, dünya atmosferinde bulunan karbondioksiti alıp yer altına depolayabilen dünyanın ilk ve tek endüstriyel karbon depolama teknolojisidir. Sistemi daha iyi anlayabilmeniz adına kısaca özetlersek, atmosferdeki karbondioksit bitkiler ve ağaçlar tarafından emilir. Oksijen atmosfere geri döner. Karbon olan kısım ise bitkiler ve ağaçlar üzerinde depolanır. Biz buna kısaca fotosentez diyoruz. Bu bitkiler ve ağaçlar üzerindeki meyveler canlılar tarafından tüketilir. Canlıların dışkıları yüksek oranda karbon deposudur. Özellikle herkesin bildiği büyükbaş hayvan dışkıları gübre olarak kullanılmaktadır. Ancak atılan gübrenin tamamı kimyasal bozulma sonucu metan gazına dönüşür. Toprağa da sadece mineral olan kısmı kalır. Bu işlemin sonucunda tarlalarda gübre olarak kullanılması faydasından çok küresel ısınmanın hızlanmasına sebep olur. Halbuki söz konusu teknolojimiz dışkıda bulunan ve tümü atmosferden gelmiş olan karbonu bacasız bir ortamda yakarak ve sıfır atık ile yüzde yüzünü hidrokarbon türevlerine yani yakıtlara rahatlıkla dönüştürebilmektedir. Bu işlemi saatte bin ton kapasiteye kadar gerçekleştirebilen tesisten çıkan hidrokarbonun yaklaşık yüzde yirmisi katrandır. Aynı zamanda bu katran toplam atmosferden gelmiş olan karbonun yaklaşık yüzde ellisini ihtiva eder.
Çıkan katran istenirse yer altında depolanabilir veya yol yapımı gibi yerüstü inşaat faaliyetlerinde de kullanılabilir. Ancak burada önemli olan husus katranın içeriğindeki karbonun atmosferden çekilmiş karbon olmasıdır. Proses girdileri ne kadar homojense elde edilen sıvı veya gaz formdaki hidrokarbon yakıt da o kadar yüksek kalitede olmaktadır. Sistemde ayrıca farklı hidrokarbon yapıları oluşturacak kontrol mekanizmaları da mevcuttur. Bu da üretim sırasında farklı türde yakıtların üretilmesini belirli bir oranda izin vermektedir. Sistem çıktıları içeriğinde istenilmeyen maddeleri büyük ölçüde barındırmamaktadır. Bunun yanı sıra tesisimizden çıkan ürünün yüzde sekseni sıvı ve gaz fazında olan hidrokarbon yakıtlardır. Bunu da daha açık bir anlatımla özetlersek, bu teknolojinin kullanılmasıyla artık insanoğlunun yer altından petrol ve doğal gaz gibi hidrokarbonları çıkarmasına gerek kalmayacaktır.
Neredeyse fotosentez yapan bir makine. Sürekli çalışma prensibiyle geliştirilen buluş, tüm dünyada ihtiyaç doğrultusunda dev yapılar halinde istenilen büyüklükte kurulabiliyor. Yaklaşık bir saatlik ön çalışmayla standart çalışma verimliliğine erişen ve durmaksızın üretim yapabilen bu teknoloji, dünyanın enerji ihtiyacını karşılayacak yepyeni ve sürdürülebilir bir çözüm olarak karşımızda duruyor. Bu teknolojinin kullanılmaya başlamasıyla tüm felaketlerin en büyük sorumlusu olan kömür, petrol ve doğalgaz gibi fosil yakıtların yeryüzüne çıkarılmasına kolaylıkla son verilebilir. Atmosfere hiçbir zarar vermeden atıkları ortadan kaldırmayı ve enerji üretmeyi başarabilen bu mucizevi buluşu dünyaya duyurmaktan gurur duyuyoruz. Tüm engellere rağmen biz başardık. Bin yılın teknolojisi. İsyakgör.
Bu doğayla uyumlu harika teknoloji uygulamasının hali hazırda insanoğlunun küresel kıyametten kurtuluşu için tek gerçekçi yol olduğunu özellikle altını çizerek vurgulamak isteriz. Küresel iklim krizi konusunun önemi ve aciliyetinden dolayı insanlığın bu felaketi aşması için tüm dünya ülkeleri ile işbirliği yaparak teknolojimizi paylaşmaya hazırız.
Çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak hala mümkün. Şimdi bir seçim yapmak zorundayız. Öyleyse yaşam mı, fosil yakıtlar mı? Artık bizi karbondan ve onun zararlı etkilerinden kurtaracak bir teknolojimiz var. Artık çözüm var.